Bir Yunan komutanın idaresindeki Avrupa Birliği'nin İrini Operasyonu'na bağlı Alman askerler Türk kargo gemisine helikopterden iniş yaptı. Türkiye'den izin almadan gemiyi aramaya çalışan Hamburg fırkateyninde görevli askerler gemi personeli ve kaptanı zorla gözaltına aldı. Bu konunun detaylarına geçmeden önce terör ve teröristlere el altından destek veren Avrupa'nın önde gelen ülkelerinden şiddet eylemlerine defalarca kez engel olan ülkücü hareketin Avrupa'da bulunan ocaklarını kapatacağını açıklamasına bakacağız. Daha önce vatandaşlarımıza saldırılarla, Peygamber Efendimiz aleyhisselama hakaretle ve ahlaksızlığıyla bildiğimiz Hollanda, ülkücü hareketin ülkesinde bulunan federasyonlarını kapatacağını duyurdu. FETÖ'cü teröristlere kol kanat geren Almanya'nın da yakın zamanda vatansever bozkurtlara kısıtlamalar ve engellemeler getireceği söyleniyor. Detaylara geçmeden önce videolarımızdan anında haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açınız. Videomuzu beğenip paylaşarak da daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Avrupa'daki ülkü ocaklarının kapatılmasının gündeme gelmesiyle ilgili konuşan Belçika Türk Federasyonu Başkanı Hamit Atak, gelişmelerin tamamen konjonktürel olduğunu ve amacın Doğu Akdeniz ve Libya gibi anlaşmazlıklar nedeniyle Türkiye'ye ve Türk hükümetine mesaj vermek olduğunu ileri sürerek şunları söyledi. Fransa'daki gerekçeleri Ermeni büstüne saldırıydı. Ancak bu aslında böyle bir anda alınmış bir karar değil. Bu gelişmeler Avrupa'daki Türk federasyonları ile ilgili değil, Türkiye ile ilgili bir konjonktür. İş Belçika'ya uzandığı takdirde biz de hukuki yollara başvururuz tabii ki. Kendi argümanlarımız mevcut çünkü ortaya ciddi bir çifte standart çıkar. Daha önemlisi bizler sivil toplum kuruluşlarıyız, siyasi örgütler değiliz derken Avrupa'daki Türk federasyonlarının ve milliyetçi derneklerin bilakis Avrupalı yetkililerden uzun yıllar boyunca takdir ve teşekkür aldığını belirten Atak, kendilerine siz olmasaydınız işler kontrolden çıkardı, siz provokasyonları ve olumsuz olayları engelliyorsunuz denildiğini aktardı ve şöyle devam etti. Sivil toplum kuruluşları toplumun aynasıdır, sözcüsüdür. Siz bunları kısarsanız bireysel kriminal hareketleri nasıl engelleyeceksiniz? Eğer biz S T K olarak görevimizi yapamazsak yaşanacak olaylardan ötürü en önce toplum olarak biz sıkıntı çekeriz. Belçika Türk Federasyonu bugüne kadar yüzlerce provokatif eylemi önlemiştir. Üstelik bizzat devletin ilgili kurumlarıyla koordineli bir halde. Bunların sonucunda da tebrik ve teşekkür aldık. Türk İslam sentezine dayanan siyasi ideolojiler arasında bulunan ülkücülük, Türk dünyasında çok daha geniş milliyetçi düşünce geleneğinden farklı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu Alparslan Türkeş tarafından milliyetçi ideolojinin kendi modelini uluslararası milliyetçi hareketten ayırmak için kullanıldığı bir terim oldu. bin dokuz yüz elli ila bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Türk Milliyetçileri Derneği tarafından gündelik olarak kullanılmaya başlanan ülkü kelimesi ideal ve ülkücülük de idealizm anlamını taşıyor. Peki bahsi geçen ideal ne? Bunu Türkeş bin dokuz yüz altmış beş yılında yayımladığı Dokuz Işık adlı eserinde komünizm, Kapitalizm ve emperyalizm dışında Türk milletine uygun olan ulusal kalkınma modeli şeklinde tanımlarken sonraki yıllarda İslam'ın Türk milletinin en önemli temel direği olduğunu da doktrinlerine ekleyerek ortaya Türk-İslam sentezini koyuyorlar. Müslüman ve Türk olan herkesin haklarını, hukuklarını savunmak için önce Türkiye'de ardından bütün Avrupa'da teşkilatlanarak Türk-İslam bayrağını en ileri taşımak gayesini güdüyorlar. Haçlı zihniyetinin artıkları olan Avrupalı devletler de bin yıllık kabuslarının gereği olarak önce Bozkurtlara ardından Avrupalı Türklerin önemli organizasyonlarından olan Uluslararası Demokratlar Birliği, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği gibi derneklere de bu tip çirkin saldırıları yaparak sindirme yoluna gidecekleri görülüyor. Tek suçu Türkiye'yi ve Türkiye'yi sevenleri sevmek. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi iki Kasım'da Avrupa ve Avrupa Birliği ile ilgili olarak iyi niyetli, uzlaşmacı bir konuşma yapmış olmasına rağmen başını Almanya'nın çektiği Avrupa Birliği üyeleri Türkiye'ye çirkin saldırılarına devam etti. Açıklamanın üzerinden saatler geçmeden İstanbul'dan demir alan on altı bin ton Roselina A adlı yük gemisi Libya'nın Misrata kentine doğru ilerlerken pazar günü Akdeniz açıklarında durduruldu. Bir Yunan komutanın idaresindeki Avrupa Birliği'nin İrini operasyonuna bağlı Alman askerler Türk kargo gemisine helikopterden iniş yaptı. Türkiye'den izin almadan gemiyi aramaya çalışan Hamburg firkateyninde görevli askerler gemideki personeli ve kaptanı zorla gözaltına aldı. Alman donanma askerleri gemide silah arandığı iddiasıyla tüm kargoları açtı, yine uluslararası hukuk ihlal edildi. Türk Dışişleri Bakanlığı pazar öğleden sonra başlayan aramanın pazartesi sabahı dokuz otuz sekizde bittiğini duyurdu, olaya çok sert tepki gösterdi. Günün ilerleyen saatlerinde Ankara'daki Avrupa Birliği, Almanya ve İtalya temsilcileri Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak nota verildi. Almanya Savunma Bakanlığı sözcüsü ise personelin arama yapmak üzere gemiye çıktığını fakat Türkiye'nin Avrupa Birliği nezdinde olayı protesto etmesi üzerine aramayı tamamlamadan ayrıldığını savundu. Dünyada büyük yankı uyandırdı. Doğu Akdeniz'de bir kez daha şimşek yüklü bulutların çarpışmasına yol açan olay beklendiği gibi dünya medyasında geniş yer buldu. Washington Post, Türkiye, Almanya'yı Libya'ya giden geminin aranması nedeniyle protesto ediyor. Ankara, Avrupa Birliği, Alman ve İtalyan diplomatları Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. El Cezire, Avrupalı diplomatlara nota veren Türkiye izinsiz faaliyet ve güç kullanmayı protesto ediyor. Almanya her şeyin protokollere uygun ilerlediğini söylüyor. Alman Frankfurter Allgemeine. Ankara, pazar günü Libya'ya giden gemiyi arayan Alman donanma askerlerini durdurdu. Türkiye şimdi de Alman ve Avrupalı diplomatları Dışişleri Bakanlığı'na çağırıp nota verdi. Deutsche Welle. Ankara'dan Avrupa Birliği, İtalya ve Almanya'ya protesto notası. Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Libya açıklarında Alman fırkateyni tarafından durdurulan Türk bandıralı gemiye ilişkin bir açıklama yaptı. B B C.
Türkiye'den Libya'ya giden bir yük gemisinin pazar gecesi Yunanistan'ın güneybatısında Avrupa Birliği'nin İrini Harekatı kapsamında bir Alman fırkateyni tarafından durdurulduğu ortaya çıktı. Alman basını yapılanı aklamaya çalıştı. Süddeutsche Zeitung. Akdeniz'de dostça olmayan yaklaşımlar, Alman donanması Libya yolundaki bir Türk gemisini aradı. Bu Birleşmiş Milletler'in silah ambargosuna riayet etmekle ilgili. Tagesschau. Türkiye, Alman ordusunun Birleşmiş Milletler'in Libya'ya silah ambargosunu kontrol etmesini zorla durdurdu. Bild. Türkiye, Libya önlerinde Alman ordusunun kontrolünü durdurdu. Ankara, Alman denizcilerin bir gemiyi aramasını izinsiz bularak eleştiriyor. Neue Osnabrücker Zeitung. Alman donanma askerlerinin engellenmesi büyük bir skandal. Ankara'yı zapt etmek giderek zorlaşıyor. Türkiye, Libya'ya çoktan beridir ayak basmış durumda. Görünen o ki Türkiye yakında Avrupa'yı kıskaca alacak. Haaretz. Türkiye, Avrupa Birliği, Almanya ve İtalyan temsilcileri gemi arama girişimi nedeniyle bakanlığa çağırdı. Financial Times. Almanya, Libya yolundaki Türk gemisinde denetlemeyi durdurmaya zorlandı. Ankara ve Avrupa Birliği arasında tansiyon yükselecek. Euronews. Almanya Savunma Bakanlığı arama yapılan Türk gemisinde yasak malzeme bulunamadığını açıkladı. Bütün dünya Avrupa'nın yabancı düşmanlığı ve uluslararası hukuka saygısızlığını, Alman makamlarının ve basınının seviyesizliğini az önce bahsetmiş olduğumuz iki örnekte de gördü. Yıllardır Müslümanları ve Türkleri ötekileştiren, başta Almanya ve Fransa olmak üzere bütün Avrupa'nın meşruiyet zemininden yoksun çirkin saldırılarını meşru bir zemine oturtma gayreti tüy dikmekten başka hiçbir işe yaramayacaktır. Asıl önemli olan Müslüman ve Türk kimliğine sahip kişilerin birliklerini ve beraberliklerini muhafaza ederek bu iki yüzlü tavırlara ve çirkin saldırılara karşı durmalarıdır. Bunu sağlamak için gayret gösteren devlet büyüklerinin haklarını savundukları Müslüman ve Türk aidiyeti bulunan kişiler tarafından desteklenmeleri hem Müslümanlığın hem de Türklüğün gereğidir. Aksi tavır vatan hainliği değilse nedir? İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşın. Videolarımızdan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açınız. Videoyu beğenip paylaşarak da daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.